İyilik olsun.
İyilik olsun.
İyilik olsun.
İyilik olsun.
İyilik olsun.
İyilik olsun.
İyilik olsun. Atlas Efe merhaba, hoş geldin.
Hoş buldum.
Biraz bize kendinden bahseder misin?
İsmim Atlas Efe, soy ismim Yozgat, yedinci sınıfa gidiyorum, on iki yaşındayım.
Evet.
Aynen.
Hı hı. Peki bizi nerede gördün Atlas Efe?
Ben Instagram'da bir tane sayfada gördüm, ondan geldim.
Hı hı. Orada gördün. Çok güzel. Teşekkür ederim başvurun için. Şimdi şöyle bir küçük bir tabela var. Gel yanıma. Senden önce bir arkadaşın e, buraya bir bilmece bıraktı senin için. Bir oku bakalım bilmeceyi.
İnci gibi dişlerim, odunları dişlerim.
Evet. Sence cevabı ne? Biraz düşünelim mi?
Sincap olabilir mi?
Hmm, değil. Biraz düşün. İnci gibi dişlerim, odunları dişlerim. Ben de ilk duyduğumda çok düşündüm. Bulamamıştım. Ne olabilir?
Aklıma bir tek sincap geldi ya.
Ha. Cevabı testereymiş. Şimdi sen de e, <laughs> evet, testereymiş cevabı.
Aa,
Ben de duyunca çok şaşırmıştım. Şimdi sen de senden sonra gelecek arkadaşına bir bilmece bırakmalısın. Sana bir tane tabela vereyim. Aklına gelen bir bilmeceyi yazar mısın?
tamam.
Al bakalım.
Tamam.
Ne geliyor aklına? Bize de söyle. Biraz düşünebilirsin istersen.
Ya bilmecenin sonunu unuttum ya.
Eğer sen aklına gelmezse ben söyleyeyim, sen yaz bir tane. Ya da geldi mi aklına?
Hayır.
Tamam, ben söyleyeyim mi bir tane? Bence sen bilirsin bunu. Çocukların yuvası bilgi doludur orası.
Olur.
Nedir?
Okul veya kütüphane.
Okul. Evet. Hadi bunu yazalım.
Evet.
Çocukların yuvası bilgi doludur orası. Tamamdır. Çok güzel oldu. Teşekkür ederim. Evet. Hoş geldin Atlas Efe tekrardan. Haydi benimle gel. Aa, burada bir Murat amcayı görüyoruz. Merhaba Murat amca.
Merhaba, merhaba. Çok yoruldum. Eşyalarımı taşıyamıyorum.
Öyle mi? Öyle mi? Sana nasıl yardımcı olabiliriz Atlas Efe ile? Atlas Efe bugün köyümüzün misafiri.
Hoş geldin Atlas Efe.
Evet, Murat amca.
Nasılsın, iyi misin?
Hoş bulduk. İyiyim elbette.
Yardım eder misin bana eşyalarımı taşımam için?
Tabii ki.
Tabii ki.
Tabii.
Alalım o zaman eşyaları. Heh.
Tamam, çok teşekkürler.
Tamam. Seninle birlikte yürüyelim istersen.
Ama
Sana eşlik edelim.
Şöyle gidelim. Benim evim şurada. Şu ağaçta bi- e, bitkilerin içinden götüreyim sizi.
Tamam.
Buyurun, takip edin beni.
Tamam. Biraz yavaş yürüyorsun sanki Murat amca. Yorgun musun?
Evet, çok yorgunum. Yaşımdan dolayı.
Hı hı. Tamam. Biz de seninle yavaş yürürüz. Sen merak etme.
Evet, çok iyi olur. E, Atlas Efe, ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor okul, hayat?
Kaçıncı sınıfa gidiyordun Atlas Efe?
e, yediye gidiyorum. Hiç
Yediye gidiyorsun.
Çok yavaş gidiyorum ama kusura bakmayın. Yaşlı olduğum için.
Hiç önemli değil.
Atlas Efe, ben sana bir hikaye anlatmak istiyorum.
Ben
Dinlemek ister misin yavrum? Günlerden bir gün Ayşe adında dedesiyle yaşayan bir kız varmış. Ayşe'nin en sevdiği şey dedesiyle birlikte bahçede çiçekleri sulamak ve onların bakımını yapmakmış. Ayşe dedesinin o kocaman ağaçları büyütmesini hayranlıkla izliyormuş ve tabii kendisi de bir ağaç dikmek istiyormuş. Bir gün yine dedesini izlerken dedesi sen de ağaç dikebilirsin demiş ve Ayşe hemen bir domates fidanı dikmiş ve onu her gün sulamaya devam etmiş. Birkaç gün sonra Ayşe bakmış ki ağaç beklediği kadar büyümemiş. Yani Ayşe onun büyümesini bekliyormuş hemen ama büyümemiş. Ondan sonra dedesine bu durumu söyleyince dedesi de sabretmesini ve bazı şeylerin olması için biraz zamanın geçmesi gerektiğini söylemiş. Aylar sonra tabii Ayşe yine her gün suluyormuş çiçeklerini. Aylar sonra Ayşe bir uyanmış, bahçeye inmiş. Bir de bakmış ki domates ağacı küçük küçük domatesler vermeye başlamış. Çok sevinmiş tabii Ayşe. Hemen dedesine söylemiş.
Ayşe o günden sonra ne zaman bir şey istese çok çalışıp sabredermiş ve dedesinin öğütleri aklına gelirmiş. Hikayemiz bu kadar.
Teşekkür ederiz <laughs> Murat amca.
Hı, güzelmiş.
Atlas Efe, sen buradan ne anladın? Ne anlatmak istedi sence? Böyle ana düşüncesi neydi?
Sabretmenin önemini.
Evet, sabretmenin önemini, değil mi?
Evet. Evet.
Murat amca, yoruldun mu?
Evet, şurada dinlenelim biraz isterseniz.
Ot. Tamam, haydi siz oturun. Ben de bugün fotoğraf makinemi getirmiştim. İsterseniz böyle bir hatıra fotoğrafı çekeyim. Tam da köyümüzün okulunun önündesiniz. Ne dersiniz?
Bence çok iyi olur.
Çekeyim mi? Evet, şimdi fotoğrafınızı çekiyorum. Çektim. Teşekkür ederim.
Teşekkür.
Hadi dinlendiyseniz devam edelim yolumuza.
Hadi devam edelim.
Tamam. Evin neredeydi Murat amca? Ben tam hatırlayamadım.
Hemen şu ileride.
Tamam. Senin torunların var mı? Atlas Efe gibi. Sana yardıma geliyorlar mı?
Tabii tabii, olmaz mı? Tabii ediyorlar. Bazen işlerime yardım ediyorlar onlar da.
Hı hı.
Sağ olsunlar. Sizin gibi.
Çok güzel. Atlas Efe, sen evde neler yapıyorsun?
Hı.
Yardım ediyor musun büyüklerine ya da dışarıda?
Dışarıda dışarıya fazla çıkmıyorum. Sadece köpeğimi gezdirmeye çıkıyorum.
Hı hı.
Evin içinde anneme soh evet şey.
Köpeğin mi var? Çok güzel.
Dışarı çıkmıyorum. Evin içinde de annem mesela yemek hazırlarken ona sofrayı kurmasına ve toparlamasına yardım ediyorum.
Çok güzel.
Ne güzel, ne güzel.
Evet. Bugünkü konumuz aslında Murat amcanın da anlattığı gibi sabretmek. Sabır, değil mi?
Hı hı.
Şimdi biz Murat amcanın yanında giderken yavaş gidiyoruz.
Evet.
Onun gibi.
Evet, benim evim şurası.
Neresi?
Şurası hemen karşıdaki ev.
Tamam. O zaman sana Atlas Efe versin eşyalarını.
Çok memnun olurum. Çok teşekkür ederim ya. Siz olmasaydınız var ya buraya iki üç saat daha önce gelirdim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Murat amca.
Efe, ben sana bu sabrın için ve yardımın için iki tane hediye vermek istiyorum.
Rica ederiz.
Bir kazak, bir de pantolon. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Eğer Atlas Efe onları giyerse ben sizi yan yana evin önünde bir çekmek istiyorum. Fotoğrafınızı çekmek istiyorum.
Çok iyi olur.
Tamam. Haydi bakın bana, durun biraz şöyle yakınlaşayım size. Harika oldu. Gülümseyin. Bir, iki, üç. Tamam, çektim. Murat amca, biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Çok sağ olun çocuklar. Görüşürüz Atlas Efe.
Görüşürüz.
Murat amca.
Haydi gel Atlas Efe, biraz seninle burada sohbet edelim. Tam da köyümüzün ilkokulunun önünde. Burası bizim iyilik olsun köyümüz. Şimdi biz aslında bugün Murat amcayla biraz neye değindik? Sabretmeye değindik, değil mi? Hayatımızı aslında zaman yönetiyor. Biz onun içinde doğup, onunla yaşayıp, onunla ölüyoruz. Ne var ki hiçbir zaman istediğimiz olmuyor. Yani bazen oluyor, bazen de isteklerimiz aslında karşılıksız kalıyor. İşte tam da burada ne beliriyor? Sabır, değil mi? Yani mesela biz bugün bir duyguyu daha öğrenmeye çalıştık.
Evet.
Neydi? Empatiydi. Empatiyle neyi öğrendik? Aslında ileride biz de yaşlanacağız. Yaşlandığımız zaman yavaş yürüyeceğiz. Elimizdekileri aslında birilerinin taşımasını isteyeceğiz, değil mi? İşte tam da burada onu düşünerek, onun yerine kendimizi koyarak sabretmeyi öğrendik, değil mi?
Evet. Evet.
Biraz da sen bir şeyler söylemek ister misin?
Evet.
Mesela bu noktada sabırla ilgili mesela şunu söyle- söylemiştik. Sabır dayanma gücüydü. Yani telaşlanmadan, kızmadan, sinirlenmeden, ağlamadan, bağırmadan, çağırmadan beklemeliyiz, değil mi? İşte burada da empati kurmalıyız. Sence başka neler söylemek istersin benim bu bilgilerime ek olarak?
Ya.
Bekleyebilirim. Biraz Sohbet edelim seninle. Olur mu? Mesela bir anın var mı? Düşün bakalım. İşte bak, şöyle olmuştu da ben çok sabır etmiştim, sabır göstermiştim.
Ha, evet. Mesela ben doğdum, doğduğumdan beri değil, belirli bir yaşa geldiğimden beri şey diyordu annemler, ben kedi veya köpek istiyordum.
Hı hı. Hı hı.
Annemler e, büyü biraz daha, yani belirli bir olgunluğa geldikten sonra sana kedi veya köpeği alacağız.
Evet.
Ama bizimkiler ben kedi istiyorum daha çok da köpek aldılar.
Evet.
Birkaç
Neden böyle demiş olabilirler? Senin büyümeni neden beklemiş olabilirler sence?
Bence o köpeğe bakamayabilirim veya tam du- düzgün bak veya düzgün bakamayabilirim.
Hı hı.
Tam belirli bir olgunluğa gelmemi beklemiş olabilirim.
Evet. Evet, sen de burada sabır gösterdin, değil mi? Sonunda ne oldu? Çok güzel bir köpeğin oldu, değil mi?
Evet.
Evet.
İçeride uyuyor şu an kendisi.
<chuckles> Çok güzel. İsmi neydi köpeğinin?
Sushi.
Sushi. Çok güzel.
Evet.
Gel şimdi seninle birlikte iyilik olsun köyümüzün ormanına geleceğiz. Orada sen bir tane ağaç dikeceksin. Çünkü senden önce gelen arkadaşların da ağaç dikmişti. İstersen biraz gezelim bu orman içinde. Sen o arkadaşların isimlerini oku biraz. Hem onlar izlediğinde, şimdi YouTube'da izleyecekler ya. Onlar izlediğinde senin dilinden isimlerini duymuş olacaklar ve bence çok sevinecekler. Hem biraz böyle konuşmuş oluruz. Gel. Burada evet, Ahmet'in ağacı ve kocaman olmuş.
Ahmet'in ağacı.
İlerleyelim. Burada bir ağaç var.
Alperen'in ağacı. Çok tatlı çocuk ya Alperen.
Alper'in ağacı. Evet. <chuckles> Evet, izledin mi? Onunla da ben oynamıştım.
Evet.
Alperen'in soruları, e, bana sorular sormuştu. Bazı yerlerde sıkıştırmıştı hatta.
<laughs>
Alperen'e de selam gönderelim. Burada başka, bu senin ağacı. Burada Amine'nin ağacı. Karşımda kimin ağacı var?
Fatih'in ağacı.
Fakat'ın ağacı. Evet. Şimdi sen de bir tane istediğin ağaç tohumunu bul. İstersen ben de verebilirim.
Neyse.
Tamam, al. Sen de dik, olur mu? Biraz da hem iyilik olsun köyümüzün ismiyle hakkında konuşabiliriz. Sence iyilik nedir Atlas Efe? Mesela bugün biz bir şey yaptık. Bir iyilik yaptık, değil mi?
Evet. Ahmet amca yok Ahmet amca değil.
Hı hı. Evet.
Murat amca yardım ettik.
Yardım ettik. Senden küçük kardeşlerin de büyük bir ihtimalle bu videoyu izleyecekler. Sen onlara ne, ne söylemek istersin iyilik hakkında? Ya da hı hı.
Büyük, iyilik büyük küçük yaş fark etmeden genellikle yaşlılara yapılması lazım. Yani mesela e, Murat amca yaşlı olduğundan dolayı yükleri taşımadı.
Hı hı.
Biz ona
Evet. Ama şunun da altını çizelim.
bu otobüse yol vermek gibi de olabilir.
Tanıdığımız Evet, tanıdığımız ve güvendiğimiz yaşlılara, değil mi? Yani eğer tanımıyorsak ve ailemiz yanımızda yoksa hiç kimsenin böyle yardım isteğini çevremizden yardım isteyerek yerine getirmeliyiz, değil mi?
Evet.
Evet, yabancıysa uzak durmalıyız tabii ki de.
O da vermek bana.
Bir dakika, bir de şeyi söyleyelim. Sabretmekle alakalı. Bak bizim, bize bugün çok güzel bir şey anlattın. Dedin ki ben köpeğim için sabret. Küçük kardeşlerimiz ne yapmalı? Yani sen de onlara bu deneyimle ilgili birkaç bir şey söyleyebilirsin. Ben de sana meşe ağacının tohumunu bulacağım. Koyu meşe fidanı verelim sana. Al.
Beklemeleri lazım. Yani hem isteyince olmuyor, yani isteyince olmuyor.
Evet.
Bekleyip şey olmaları lazım yani.
Güzel düşüncelerle sabretmeleri lazım, evet.
Beklemeleri, sabretmeleri lazım. Ve insanlara darlamamaları lazım.
Elbette sonunda güzel bir şeye kavuşacaklardır, değil mi? Tabelanı da verdim, ismini yaz. Tamamdır. Şimdi böyle geç önüne, ben senin yine bir fotoğrafını çekeyim. Bugün bol bol fotoğraf Bir dakika. <laughs> Harika duruyorsun. Dur çekeceğim. Gülümse. Çektim. <laughs> Harika. Teşekkür ederim bugün İyilik Olsun Köyü'ne gelip bana yardım ettiğin için ve Murat amcaya yardım ettiğin için. Bugün çok güzel bir konu öğrendik. Çok güzel bir konuya değindik. Sabretmek ve senin çok güzel bir anını dinlemiş oldum. Buraya gelmek isteyen arkadaşlarımıza YouTube'dan nasıl sesleneceksin? Onu da seslen, sonra da vedalaşalım, olur mu? Nasıl başvurdun mesela sen?
Nasıl basit gelmem lazım.
O, o sürecini anlatır mısın?
Ben ya Instagram'dan başvurdum. İlk bir tane abiye yazdım.
Evet.
Yani abi baktı bana bir tane. İşte form gönderdi falan.
Evet.
Formu anneme doldurdum. Tabii bazı bilgiler bana ait ama
Form. Formu doldurdun değil mi? O form çok önemli ve formu kimin doldurması gerekiyor?
öyle yani.
Ailelerimizin.
Annemiz veya babamız.
Hı hı. Evet, annemizin veya babamızın doldurması gerekiyor. Teşekkür ederim bugün geldiğin için, zaman ayırdığın için. İnşallah tekrar seni bekliyoruz.
Rica ederim.
Tamam mı? Görüşmek üzere Atlas.
Tamam.
Görüşürüz.